O şu istasyon kuruyor, imza verdiydik ya. İstasyon, istasyon.
Haberi var mı?
Bak. Mürsela imza verdiydi.
Olmaz mı? Gel gel.
Yüksel abi verdiydi imza.
Ha, ondan haberim yok.
Mahalleden imza topladık.
Diye çıkmayla iş olsun ya vallahi billahi 10 kişi yok ya.
Zaten burada onlar var. Baz istasyonu kurulmasını istemiyor mahalle halkı. 40 tane imzayla biz belediye başkanı müracaatta bulunduk. Ahmet Gelgör'e başkan vekili imzalamış.
Ha. Aynen öyle.
Mahalle sokak halkı olarak istemiyor. Daha bu halkın yarısı burada. Perşembe olduğundan dolayı herkes çarşıya gitmiş. Adam da bizi tehdit ediyor ev sahibi. İftira atıyor.
Camlarını kırarık demedik, bir şey demedik.
Ev sahibi bize iftira atıyor.
İftira atıyor bize, camlarımı kırarık dediler. Biz olmasaydık onun evi burada olacak mıydı acaba? Biz gözlüyoruz
Şu anda camı
Yok oğlum.
onun, komşuyuk biz.
kırık mıdır bir onu da çekebilirsiniz.
Buradakiler şahit böyle demiş, iftira atıyor bir de.
Yani.
Bugüne kadar kırmadık da kırmayız.
Camlarımızı kırarız dedi diye iftira atıyor.
Ha, öyle bir şey diyen yok.
Öyle bir şey demiyor.
Biz sadece kurdamayacağız dedik. Niye kurduruyorsun buraya komşu değil miyiz dedik.
Siz ne zaman itirazda bulundunuz?
2020'de 2 ay önce, 1 ay önce.
Bir ay geçmiş.
40 gün falan işte.
1,5 ay olmuş değil mi?
Belediye başkanı da çıktık.
Görüşünüz, konuşunuz.
Görüştük, dilekçe verdik. 2 kere buraya zabıta geldi ilkin. Buna telefoncular geri gitti o zaman.
Tabii.
Başkan vurulamaz dedi. Ya.
Biz istemiyoruz de istemiyor.
İstemiyor. Halk olarak, mahalle olarak biz istemiyor kardeşim.
Evet.
Adam burada kendisi durmuyor.
Çocuğu var ya burada.
Köyde duruyor, hiç durmuyor.
Burada görümcemin çocuğu var hasta 20 yaşında felçli. Anadan doğma temelli rahatsız olur.
Evin dışını yaptın mı daha içi yapılacak.
Yani biz istemiyor.
Kendisi köyde duruyor adam.
İstemiyor kardeşim.
Kurulmasını istemiyor.
Mahalle olarak biz istemiyor.
Mahalle halkı olarak.
Dilekçemizi verdik, imzalarımız toplandı.
Tabii.
Biz müsaademizi aldık, kuracağım, karışamazsınız diye sahibi.
Herkesin imzası var.